İster, duygu ister, duygulu bir yürek ister. Şiir okumak için şair olmak da gerekmez. Demin bakanımın dediği gibi, ya hakikaten ben e, cesaret gösterip de şunu okusam olur mu demeyin e, sevgili Sezen Hocam, siz de okuyun. Önemli olan okuyacağın şiire o içten gelen duyguyu katabilmektir diye düşünüyorum. Dinletebilmektir dinlemesini de bilenlere. Şimdi bütün bu saydığım özelliklere sahip bir can dostumu huzurlarınıza davet edeceğim. İstanbul Kültür Sanat ve Edebiyat Derneği Başkanı, Derneğimizin Başkan Yardımcısı, şiirlerin üstadı Sayın Ramazan Gecenoğlu'nu alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Hiç dedim mi, hiç dedim mi onu oku da bir daha dinleyelim onu. Değil mi? Evet, vallahi evet.
Hangisi de anlamadım.
O ilk toplantıda söylediğiniz vardı ya.
Ha, ne demişiz?
Evet, ne demiş? Ne demiş? Ne demiş? Ne demiş?
Arkadaşlar cümleten merhabalar. Söylenecek o kadar çok şey var ki. Önce bu salonsuzluk dünyasında çok ilçelerde salon bulamadık. Sarıyer Belediyesi'nden rica ettik. Derhal bize bu eski düğün salonunu verdi.
Evet, başkanım teşekkürler.
Hüseyin Bey de bu konuda bize çok yardımcı oldu. Ona da içten, gönülden teşekkür ederiz. Efendim, kendi, kendi yaptığım, hazırladığımı mı okuyacağım ben şimdi şaşırdım ama bilmiyorum. Ama iki tane olursa sevinirim.
Tamam, tamam iki tane olsun.
Tamam.
Bugün Dünya Şiir Günü. Buyursunlar hocam.
Efendim, şairler dünyamızın yaşanacak bir hale gelmesi için çok çok çalıştılar. Çok eski şairler. Kimisi vuruldu, kimisi asıldı, kimisinin kafası ezildi. Hep bizler daha güzel bir dünyada yaşayalım diye. Ve hangi ülkede daha çok şair var diye konuşulurken bir yirmi bir Mart Dünya Şiir Günü'nde sevgili Aziz Nesin'in o güzel esprisini söylemeden geçemeyeceğim. Fransız, İngiliz, Rus gelmişler. Şiir, Dünya Şiir Günü'nde sizin ülkenizin yüzde kaçı şair, sizinkinin yüzde kaçı şair filan diye konuşurlarken sıra Aziz Nesin'e gelmiş. Sevgili Aziz Nesin demiş ki bizde panayırlarda şiir okunur, otogarlarda şiir okunur, tren istasyonlarında şiir okunur, iki sevgili bir araya gelince şiir okunur demiş. Yani demiş ki bizde her üç kişiden dördü şairdir demiş.